Ya UFC'de biraz daha nasıl diyeyim size şampiyonluğun el değiştirip rekabetin artmasını istiyorum. Yani bu aynen.
Yine aynı Formula 1'deki gibi ya. Yine sürekli insanların kazanması çok rahatsız edici.
Çünkü şimdi Oliveira'nın almasını çok istiyorum. Oliveira'yı seviyorum çünkü. Karakter olarak da, kişilik olarak da yani Oliveira çok örnek bir insan bana göre.
Çok düzgün bir insan aynen.
Yani kesinlikle hocam.
Gerçekten savaşçı bile yani. Hiçbir şekilde bırakmıyor.
Yani hiçbir zaman egosu olmayan, kazansa da aynı şekilde elini sıkan, kaybetse de elini sıkan, tartıda saygılı.
Evet.
Ben böyle sporcuları seven bir insan genelde. İslam da aynı şekilde tabii saygısız bir değil ama ya İslam'ın dövüşmesi biraz bana sıkıcı geliyor. Yani
Evet, çok sıkıcı.
Çok fazla pasif dövüşüyor.
Bence UFC'ye hiç uygun. UFC'ye hiçbir şekilde uygun değil bence.
yani hocam ne kadar ayakta yumrukları çok etkili olsa, boks çok iyi olsa da güreşi de aynı şekilde çok çok iyi. Ama yani bir Oliveira gibi, Justin Gaethje gibi bana zevkli gelmiyor.
Evet.
Osman sen ne diyorsun bununla ilgili?
Ya üstüne para oynayacak olsam İslam Makhachev'e basardım o maçta, onu söyleyelim.
Aynen. Aynen.
Ama izlerken tabii Charles Oliveira'yı tutacağım ben de aynı şekilde.
Evet.
Kalbimiz Charles'tan yana.
Evet.
Dövüş tarzı aynen.
Yani Charles Oliveira'nın hani izlerken hani baştan sonuna kadar hani sürekli bitirme amaçlı oynuyor. Yani hakeme kararına gitme, jüri
Evet.
Sonuna kadar.
kararına gitme, puana gitme gibi herhangi bir düşüncesi yok.
Aynen. Evet.
Tamamen kendisi rakibi yakmak için önce kendisini yakıyor. O ateşi rakibe bulaştırıyor.
Aynen.
Öyle tutuşturuyor kendi rakibi de.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Her maçında düşüyor, kalkıyor, yüzü falan gözü dağılıyor. En sonunda bitirişi buluyor.
Evet.
Ellerin çok ağır mesela Charles'ın.
Evet.
Evet.
Sert. Çok sert yani.
Ama hani en son İslam'la yaptığında kaybetti. Bence bunun sebebi ilk defa hani Amerika kıtası dışında başka bir kıtada dövüştü.
Evet.
Uçakla gidip gelme bayağı uzak mesafeler jet lag dediğiniz bir şeye sebep
Jet lag.
Aynen.
oluyor.
Evet katılıyorum.
O yüzden bir haftadan daha önceden oraya gelmek gerekiyor. Charles Oliveira da o maçta tam bir hafta öncesinden geldi ve hani o maçların bildiğiniz hani performans aşırı düşüktü.
Biraz sıkıntı yaşadı ondan. Onu bilmiyordum.
Belki performans çok iyi olsa da İslam yine kazanabilirdi. Ama o maçta hani Oliveira'da bir şeyler sönüktü.
Ha.
Onu hissettim izlerken.
Ben şunu diyorum mesela bununla ilgili. Ya maçı yüzde zaten %65 ya da 70 İslam gene kazanır ama yani bu kadar kolay kazanamazdı. Yani Oliveira çok şeydi böyle yumruk atmak, atsam mı atmasam mı, dalsam mı dalmasam mı, jiu-jitsu mu yapsam yapmasam. Yani böyle normalde olduğundan daha böyle cesaretsizdi. Yani ya isimden korktu.
Güdüleri yoktu.
Arkasında şimdi Habib de var şimdi onun kampında. Yani eğitimi belli adamın, güreşi çok ileri seviye. Yani belki 4 roundda bitecek maç. 2. roundda teknik nakatla gitti.
Öyle.
Ben de bekliyorum. Peki sizin şeyleriniz kim? Favorileriniz kim? Mesela 294'te ne?
Hocam yani kalbimden geçeni diyorum. Kalbimden geçen Oliveira. Oliveira'nın kazanmasını çok istiyorum.
Ben de abi kesinlikle.
Sen ne diyorsun?
Yani Charles Oliveira ve Paulo Costa'nın kazanmasını istiyorum. Bence Costa kazanacak.
Costa.
Hamzat Chimaev hani şu hype'ı bitecek o maçta.
<laughs> Çok hype ya.
Öyle bitecek.
Çok gereksiz bir hype'ı var, anlamıyorum.
Hani İslam Makhachev'in hype'ı normal, adam şampiyon sonuçta. Ama Hamzat'ın hype'ı bitecek bu kartta bence.
Evet tabii.
Ben bununla ilgili şunu düşünüyorum. Costa elleri çok ağır, çok sert vuran bir dövüşçü.
Güreş defansı da aşırı iyi.
Güreş defansı %79 mu %78 mi neydi? O civarda bir şeydi.
Yere alınma oranı hani bayağı zor.
Çok zor.
%79 takedown defansı var.
Yani ama kondisyonu 3. rounddan sonra düşüyor. Zaten maç 3 round değil mi? Doğru biliyorum.
Evet, bir de şöyle bir şey. Hani Hamzat'ın kondisyonunu asla görmedik yani.
Aslında görmedik. Yere
Hep çok erken bitiriyor
Yani o
alıp bitirdi
işte.
yüzden
genelde.
Aynen.
o bilmediğimiz bir alan aslında. Belki onun da kondisyonu kötü.
Evet.
Aynen.
Ve muhtemelen kötü çünkü hani Hamzat aşırı güçlü birisi Ediyorsunuz, kuvveti var baya.
Doğru. Evet, o.
Baya güçlü olanların aynı zamanda yorulması daha hızlı oluyor. Hani kas yapısıyla alakalı, tamamen genetik bu. Birisinin gücü ne kadar düşükse o kadar daha yorulmadan büyük bir tempoyla maçı sürdürebiliyor. Rakibi kondisyonuyla boğuyor resmen. Ama Hamzat gücüyle boğduğu için kondisyon sıkıntısı çekmesi bayağı olası yani.
Evet. Bir de Hamzat şimdiye kadar Costa gibi vuran biriyle bence karşılaşmadı. Çünkü Costa'nın elleri gerçekten aşırı ağır. Ve birinci, ikinci roundda çeneyi bulursa Hamzat kalkamaz. He. Ya bulsa da dayandı. Oldu da üçüncü rounda kaldı. 4 yok zaten. 3 roundluk maç. 3'te Hamzat yere alıp bence oyunu devam ettirir. Ama onun haricinde Costa çeneyi bulursa net knockout eder. Herkes de yani ters köşe olur bunda. Bunu da diyebilirim yani.
Evet, mesela şunu ekleyebilirim hani. Hamzat 77 kiloda dövüşürken geçmişte 70 kilo olan bir adamdan, yani hafif siklet bir adam tarafından knockdown edilmişti. Yere düşürülmüştü.
Knockdown edildi, aynen yere düşürüldü.
Paulo Costa ise doğal olarak 94 kiloda ama 84 kiloda dövüşüyor.
Ve bir günde yaklaşık 10 kilo alabilen birisi. Yani tartıdan sonraki günde 8-10 kilo alabilir mi?
Yani
Bence alabilir.
doğal olarak
Karşısına öyle çıkabiliyor mu?
Tartıyı oluyor. Bir gün içinde 8-10 kilo alabiliyor.
mesela su içmiyorlar, yemek yok, vücutlarından terleyerek su atıyorlar.
Bir anda hiç, evet.
Evet.
Sonra su içerek bir günde 10 kilo falan yeniden alıyorlar.
Anladım. Şu an inanılmaz derecede Conor McGregor'ın kafese geri girmesiyle alakalı.
Michael Chandler'la.
Aynen.
Conor bildiğiniz gibi en son bacağını kırmıştı.
Evet.
Ondan sonra hani ameliyat falan oldu.
Ayak.
Hani bildiğim kadarıyla kaval kemiğine titanyum yapmışlar. Artık kırılmaz orası.
<laughs>
Yani ve iyileşme süreci geçirdi bayağı bir. O yüzden geri dönmesi zaman alacak. Ve iyileşme sürecini hızlandırmak için muhtemelen hani zaten Instagram'ı takip ediyorsunuz, fark etmiş. Steroid rahat kullanma şey bayağı büyümüş.
Evet. Peki nerede dövüşecek? Bantam'da dövüşemez artık.
İstediği kiloyu seçme hakkı var.
Çok kilolu şu an yani çok büyük size olarak.
Sonuçta hani Conor şirketin yüzü ya. Hani istediği şartları belirleyen o yani.
Kimi? Evet, doğru. O da doğru.
O hani karşısındaki adam yani normal 70 kilo dövüşen Michael Chandler isimli birisiyle dövüşecek.
Evet.
O da çok patlayıcı vuran biri.
Ama hani Conor ama muhtemelen 84 kiloda bile dövüşmek isteyebilir onunla. Rahat yani.
Bakalım.
Göz boyama amaçlı mı?
2 ay 2 hayır onu demiyorum da yani sanki o aralarda ben çok antrenman yapmıyor. 2 ay idman yapıp maça çıkayım. 5 ay 3 ay idman yapıp maça çıkayım gibi geliyor. Ve kondisyon olarak her zaman eksik görüyorum. Yani bunu Habib maçına da gördük. İkinci roundda ağzı açıldı. Yani biliyorsun o halini. Dustin maçlarına da aynı şekilde 2 ile 3'te. Yani o çok ağır knockout oldu zaten.
Buna ekleme yapabilirim isterseniz. Bence Conor kondisyon tamamen genetik sebeplerden dolayı öyle. Çünkü yani prime halinde bile, hani en iyi halinde bile hep kondisyon zayıftı.
Vücut yapısı da olabilir. Kondisyon zayıftı, evet. Evet, ona katılıyorum ama
Çünkü hani aşırı güçlü vuruyor ve o çok fazla enerji yakıyor.
yani bekliyor bekliyor sol çıkarayım yani ama ya son özellikle Dustin Poirier maçlarında Kondisyonu çok düşük geldi bana. Yani oyun tarzında da böyle tutukluk vardı. Yani bu şeyi bana ne desem sana şeyi hissediyorum. 3 ay antrenman yapayım, maça çıkayım. Geri kalan yerlerde aralarda küçük küçük antrenman yapmıştır da tam bir kampa girdiğini ben kesinlikle düşünmüyorum. Öyle bir vibe veriyor bana diyeyim ben. Ya umarım öyle değildir yani. Chandler maçında ben Conor'ın kazanmasını isterim.
Bence hani Conor düzgün antrenman yapıyordu önceki maçlarında. Fakat bu Michael Chandler maçına tam dediğin gibi 2 ay yapıp çıkacak gibi hissediyorum.
Çünkü Chandler alıp fırlatıp yere alan bir adam. Hani o da çok patlayıcı, çok aşırı patlayıcı dövüşen biri.
Ya Chandler açık dövüşçü. Şansı orada. O yüzden güveniyor muhtemelen. Çünkü soluyla eninde sonunda yakalayacağını biliyor o tarz stille biri.
Yani ya şu da var. Chandler alıp havaya atar, yere tutar, mutar vurur ama yani McGregor solu oturtursa Chandler'ın çenesinin de çok dayanıklı olduğunu düşünmüyorum bu arada.
Ama şöyle bir şey var.
Kaybeder direkt.
Yani bu Conor ve Chandler dövüşü üst siklette olacak. Chandler o kadar kilo kesmeyeceği için çenesi daha dayanıklı olabilir bu dövüşte.
Yani McGregor'ın da zaten şu anki kilosu zaten o şeylerde biliyorsun. Yani ekstra bir kilo almayacak zaten. Yani hafif keser de gelir belki. Hani bilmiyorum, ben gene de ya McGregor'ı daha önde görüyorum. Bir de McGregor spora çok şey kazandırdığı için onun bir şeyler kazanmasını isterim.
Ya McGregor bence de favori ama dövüşte o kadar süre uzak duruyor. Mesela Conor
Çok uzun. Çok tabii ki. Yani son 5 yılda kaç tane maç yaptı? 3 mü 4 mü?
bilmiyorum.
Donald Cerrone maçını ben saymıyorum bu arada. Yani başladı, omuz attı, bitirdi yani.
Öyle mesela Conor en son Poirier maçından bacağını kırdı ve Michael Chandler Charles Oliveira ile dövüştü.
Oliveira ile yaptı. Kaybetti de güzeldi.
Justin Gaethje ile dövüştü.
Onu da kaybetti ama güzel maçtı.
Hani onun dışında Tony Ferguson'la dövüştü. Bir de Dustin Poirier.
Çok iyi maçtı.
Hani Conor yattığı 2 sene boyunca öyle Michael Chandler 4 tane farklı katille dövüştü.
Çok büyük dövüşler dövüştü.
Yani hepsinin tecrübesi ayrı yani. Michael Chandler
Yani McGregor o süreçte ne yaptı? Çıktı.
yattı yani o yani yattı.
Yani Donald Cerrone maçını sayıyorum öncesindeki. Poirier'le iki tane yaptı. Başka bir şey yaptı. Kaybetti. Donald Cerrone maçı 40 saniye mi sürdü? Yani bir dakika mı sürdü?
50 saniye sürdü falan.
Yani aslına bakarsan çok da yani McGregor hiç aktif olmadı. Ondan dolayı ben hiçbir zaman McGregor'ın o Ultra Prime halindeki gibi maça çıkabileceğini sanmıyorum. 2016 öncesindeki gibi.
Şey bence Conor Floyd Mayweather maçından beri tamamen eskisi gibi değil.
Aynen.
Hani şöyle diyeyim, hani Habib dövüşünde belki muhtemelen Habib yine kazanırdı.
Değil kesinlikle.
Fakat o maçı izlediysen fark etmişsindir.
Habib gene kazanırdı ama aynen öyle kazanmazdı.
Conor'ın saldırısı çok daha kötüydü o maçta.
Yani ilk rounddaki yaptığı bir takedown savunması çok güzeldi mesela.
Eskisi gibi hani zamanlaması yoktu.
Üstte kaldı, seyirciler bir hype'landı falan, böyle çığırdı, bağırdı.
Evet.
But a good defense by Conor so far. Look at this.
İyiydi.
O hareketi bence saçma çünkü hani o maç o anda rahatlıkla ayağa kalkabilirdi Conor ama güreşmeyi denedi Habib'le ve kendisini yordu.
Çok iyiydi. Habib çok abarttı. Kalkamadı. Biraz güreşmek değil de yani elinde sonunda yere alınacağını bildiği için biraz daha kendini savunup en azından hani kendimi fazladan yormayayım onu denedi ama aslında çok yoruldu. Ya çünkü round bitiminde ayağa kalktığında ağzı açıktı yani Conor'ın. Onu direkt gördük yani hep beraber.
Öyle öyle. Ondan sonra ne yapacağını bilmiyorum. Hani Michael Chandler yendikten sonra kemer maçı verirlerse Conor'a rezil olacak muhtemelen. Çünkü o kemer o an kimdeyse hani kimde olursa olsun o kişi Conor'ı yok edecek. Michael Chandler yenebilir ama ondan sonraki kişiyi yenemez.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve görüşmek üzere.
İyi günler.
<laughs>